Ege ile Gaga. Kırılmış mı, düşmüş mü?
Ege, Ege hemen gelmelisin. Benim gördüğüm güzelliği sen de görmelisin.
Ne gördün Gaga? Nerede gördün? Ne zaman gördün?
Sorularını yolda yanıtlasam olur mu? Kaçırmak istemiyorum da onu.
Olur tabii. Şimdi daha çok merak ettim doğrusu.
Yola çıktım bile. İstersen beni izle.
Gaga, neden böyle yürüyoruz?
Şşt! Sessiz olmalıyız. Geyik ürkebilir. Hızlı kanat çırparsam ya da sen koşarsan kaçıp gidebilir.
Geyik mi gördün yani? Nerede? Nerede? Ortalarda görünmüyor. Gitti mi yoksa?
Gitmemiş mi? İşte orada. Ama boynuzunun teki yok.
Başka bir geyiktir belki de.
Bilmiyorum. Ha! Ama ona çok benziyor.
Ah Gaga, şuna bakar mısın?
Boynuz. Hadi geyiğe gösterelim. Onu arıyor galiba takmak için.
Takılmaz ki Gaga, kırılmış artık.
Ama boynuzları ona çok yakışıyordu.
Nasıl kırıldı ki acaba? İyi görünüyor Gaga. Tek boynuzla yaşamaya alışmış galiba.
Evet Ege, boynuz ne kadar da ağır baksana. Başı çok hafiflemiştir. Nasıl seke seke koşuyor.
Bizden kaçmıyor. Ona zarar vermeyeceğimizi hissetti galiba.
Kim sevimli bir kargadan ve şirin bir çocuktan korkar ki? Benim gördüğüm geyik bu muydu yoksa?
Bak Gaga, diğer geyiği kovalıyor. Boynuzunu nasıl da savuruyor.
Boynuzlarını çarpıştırıyorlar. Belki de bu yüzden kırılmıştır boynuzu.
En iyisi biraz da defterle düşünelim. Hem boynuzların resmini de çizerim. Ne kadar sert olursa olsun boynuz çarpışmayla kırılabilir. Geyikler birbirine benziyor ama boynuzları birbirinden çok farklı. Kırılan boynuzda 2 dal, diğer geyiğin boynuzunda 3 dal var.
Ayrıldılar Ege. Oyun yapıyorlardı belki de.
Boynuzlarını ağaçlara sürtüyorlar. Dala takılınca da sertçe çekiyorlar.
Baksana nasıl da zorlanıyor. Kırıldı kırılacak Ege.
İşte <laughs> kurtuldu Gaga. Yoruldular galiba.
Saatlerdir koşturup duruyorlar Ege. Boynuzlarına yakından bakabilsem. Dın dırı dın. Doğa dedektifi Ege ve Gaga karşınızda. Güzel geyikler merhaba. Ege, Ege sen de gelsene yanımıza.
Kaçabilirler. Burada durayım.
Büyüteçle bakayım. Kırık yok. Kökten kopmuş sanki.
Ne kadar da hızlı koşuyorlar.
Başlarını nasıl da sallıyorlar öyle. Diğer boynuzu da düşürdü Ege. Bak, bak. Neler oluyor böyle?
Bilmiyorum Gaga. Sevindim ama.
Sevindin mi?
Evet, hem de çok sevindim. Çünkü kimse zarar vermemiş onlara. Gördün işte, isteyerek düşürdü boynuzlarını.
Gördüm Ege. Ama güzel boynuzları neden düşürmek istesinler ki? Anlamadım. Ha! Şimdi o boynuzlara ne olacak?
Geyikler düşürdükleri boynuzları almadan gittiler. Üzgün görünmüyorlardı. Geyikler dünyanın pek çok yerinde yaşayabilir. Ama ormanların yok olması geyiklerin yaşam alanının daralması demektir. Genelde erkek geyiklerin boynuzları vardır. Boynuzlar kemikten yapılmıştır. Bazen kendilerini savunurken iki geyiğin boynuzları birbirine dolanırmış. Uzun süre öylece kalırlarmış. Boynuzları düşsün diye başlarını sallayarak hoplayıp zıplarlarmış. Her yıl boynuzlarını düşürürlermiş. Yeni çıkan boynuzlarda bir dal fazla olurmuş. Geyiklerin boynuzları onların yaşlarını tahmin etmemizi kolaylaştırırmış.